Doğan aracılığıyla buyurun hediyemiz.
Sağ ol.
Sağlıklı günlerde kullanın.
Teşekkür,
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Kırıkkale Maskeci firmasından geliyoruz. Köylere ücretsiz kolonya ve maske dağıtıyoruz.
Allah razı olsun.
Arslan Doğan aracılığıyla şöyle vereyim hediyemiz. Sağlıklı günlerde kullanın.
Bir tane hocam var, kardeşimiz var. Köylere ücretsiz maske dağıtıyormuş.
Maskeyi bir takalım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olun. Allah bin kere razı olsun.
Sağ olun.
Gelin oturun çay için.
Salı günü de benim, benim yanıma bir uğra biliyor musun?
Aslan Doğan aracılığıyla maske dağıtımı yapıyoruz.
Onlar küçük herhalde.
Muhtarım hoş geldin.
Şunu alayım. Şöyle vereyim.
Hatta
Ne yapalım kısa?
Kırıkkale Maske firmasından geliyoruz. Arslan, Arslan Bey aracılığıyla köylere kolonya ve maske dağıtıyoruz.
Hoş geldiniz. Teşekkür ettik.
Sağlıklı günlerde kullanın.
Teşekkür ederim.
Merhaba canım. Kırıkkale Maskeci firmasından geliyoruz. Arslan Bey'in hediyesi maske ve kolonya. Şöyle buyurun.
Sağ olun.
Sağlıklı günler.
Bütün Kırıkkale'de her hafta sonu yaptığımız projede Aslan Bey'in selamını ileterek başlamak istiyorum sözlerime. Bütün hafta sonu bütün beldelerimize, köylerimize, ilçelerimize ücretsiz maske ve kolonya dağıtımı yapıyoruz. En kısa zamanda koronavirüsün bitmesini hedefliyoruz. Elimizden geldiği kadar Arslan Bey'in selamıyla uğraşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Kırıkkale Maske Fabrikası.
Tamam.
Aslan Doğan Maskeci. Her köye her hafta böyle bir maske dağıtımı yapıyoruz kolonya. Bu hafta bu köye yardım yapıyoruz. Bilginiz olsun.
Tamam, teşekkürler.
Hani ayağınıza kadar getiriyoruz şu zor dönemde.
Yani.
Yine bize faydamız olduysa ne mutlu bize.
E, bunu yani bir, bir kere mahsus değil de sürekli ara ara yani yapılırsa daha makbule geçer diye.
Şimdi, e, Onu illaki devletimiz düşünmüştür, yapıyordur. Hani biz kendi şahsımız olarak, olarak hani her hafta bir köye elimizden geldiğince bir yardımda bulunmaya çalışıyoruz.
Ha, şahıs olarak,
Hani şu anda bir yardımda bulunabildiysek, ya bir destek olabildiysek ne mutlu bize.
Teşekkürler.
Yüzünüzü görüyorsunuz.
Anacığım hayırlı, hayırlı günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk anacığım. Nasılsınız?
İyi çok şükür.
Allah iyilik versin.
Yani daha yeni gördük. Millet televizyon söylüyorsa bir şey görmüyor. Biz daha yeni gördük maksat atmanızı.
Yok, şahıs olarak sadece, devlet olarak değil de.
Vallahi e, anacığım biz her hafta e, firma olarak bir köye maske dağıtıyoruz elimizden geldiğince. Hani bu pandemi döneminde insanlar e, en azından köyde gidip gelemiyor, mağdur oluyor falan.
Anladım.
En azından böyle bir şey düşündük. Elimizden gel gelenleri yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ne mutlu bize abi.
Bir yere
Teşekkürler.
Abi iyi günler, hayırlı günler.
İyi günler.
Allah'a emanet olun.
Günler.
Merhaba, iyi günler. Selamünaleyküm amcacığım, merhaba.
Kırıkkale. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah siz nasılsınız?
Allah iyilik versin, biz de iyiyiz çok şükür. Kırıkkale Maskeci firmasından geliyoruz.
Evet.
Ee, köylerimize ücretsiz kolonya, maske, dezenfektan dağıtıyoruz.
Evet.
Şunu şöyle size takdim edeyim. Arslan Doğan hediyesidir. Sağlıklı günlerde kullanın.
Maskeyi gönderen arkadaşlar için e, biz de Karaahmetli olaraktan teşekkürlerimi sunuyoruz.
Siz ne diyeceksiniz?
Her hafta sonu yaptığımız ücretsiz maske dağıtımında bugün Karaahmetli köyündeydik. E, halkımızı herkese dağıttık fazlasıyla eksiğiyle.
Mutluyuz. Arslan Bey'in selamıyla herkese dağıtıyoruz şu an.
Yani en azından e, halkımıza ufak da bir faydamız olsun diye şir- biz Maskecim Kırıkkale şirketi olarak her hafta bir köye elimizden geldiği kadar yardım yapmayı düşünüyoruz. Maske yardımı. Yakup kardeşimin destekleriyle. Yani şöyle söyleyeyim, en azından e, bir şeyler yapabildiysek ne mutlu bize ve arkadaşlarıma. Bunu söylemek istiyorum.
Hocam esnafım.
Maske dağıtım yaptık. Neler diyeceğim?
Bu zor günlerde birbirimize destek olmak amaçlı köylerimize her hafta her hafta sonu böyle tekrar dağıtmayı düşünüyoruz.
Biz de onlara teşekkür ederiz. Ne mutlu e, en azından e, bir hayır dua aldıysak veyahut da en azından insanları birazcık olsun güldürdüysek ne mutlu bize. Biz şu zor günlerde yani sokağa çıkma yasağı olsun, şu olsun, bu olsun, halkımızın zor gününde en azından maske desteği yapmak yaptıysak ne mutlu bize. Yani bu konuda da çok mutluyum. Arkadaşlarımın adına, arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Ve bunun devamı nasip olursa gelecek her hafta sürecek. Her hafta sonu bir köyü düşünüyoruz. Bunu da zaten birkaç güne kadar açıklarız. Size de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.